Burada da Ferrari'nin şampiyon olmuş arabaları. İster çocuk olun ister büyük olun fark etmez. Burada her türlü eğlence yapıp her türlü stresinizi atabilirsiniz. Çocuklu ailelerin buraya gelmesini şiddetle tavsiye ediyoruz. Tırman tırman aslanım benim, tırman. Düşme. İlk defa gördüm bu modeli. Aa, çok güzel model yapmışlar. Svalbard mı neresinin hangi modeli oluyor? Portofino mu oluyordu bu? Manyak mısınız oğlum lan, bu araba altı yüz bin lira, arkada altı yüz bin liraya satıyorlar şunu. Bakın Ferrari sandviçleri var. Farklı bir yere düştük bir anda ya. Ferrari'ye dair her şey. Abu Dhabi'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir seyahat, yeni bir yer keşfetmek gibisi yok. Yeni durağımız ilk defa gelmiş olduğumuz ve yedi tane emirlikten oluşan Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti olan Abu Dhabi'deyiz. Abu Dhabi'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Abu Dhabi aynı zamanda içinde bulunduğu emirliğin de başkentidir arkadaşlar. Ve en yoğun nüfusa sahip ikinci kenttir. Uber bekliyoruz. Uber'imizi çağırdık. Yeni durağımız Ferrari World. Bakalım gideceğiz, göreceğiz hep beraber. Turumuza başlamadan önce hatırlatmak isterim ki eğer şu anda bu videoyu izliyorsanız ve abone değilseniz abone olup bir beğeni bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu algoritma için çok önemli. Bu şekilde algoritma beni daha fazla öne çıkarıp daha fazla kitleye ulaşmamı sağlıyor ve daha fazla insanlara katkıda bulunmama yardımcı olabilirseniz sevinirim. Teşekkür ederim hepinize. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Abu Dhabi Arapçada ceylan toprakları anlamına gelmektedir ve rivayet odur ki bu kent kurulurken genç bir ceylan temiz suya doğru giden yolda bir kavme öncülük etmiştir. Ayrıca arkeolojik kalıntıların incelenmesi sonucunda bu kentin tarihinin milattan önce üçüncü yüzyıla dayandığı bilinmektedir arkadaşlar. Yani bayağı da eski bir kent. Ve bu ceylan toprakları günümüzde ise dünyanın en popüler turizm noktalarından birisi haline gelmiş bulunmaktadır. Bunun sebebi ise şudur. Yıl boyunca gökyüzünden eksik olmayan güneş ve yüzmeye elverişli hava burayı yıl boyunca, bütün mevsimler boyunca burayı yüzmeye elverişli yaz tatili konumuna çevirmiştir. Yani anlayacağınız arkadaşlar, ülkenizde kış mevsimi yaşanırken, kar yağarken buraya gelip yaz tatili yapabilirsiniz. Ve bunun yanı sıra burada aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Burada her şey mevcut arkadaşlar. Kentte bulunan görkemli camileri, sarayları, kaleleri inceleyerek tarihi yapıyı hissedebilir. Müzeleri ve sanat merkezlerini gezerek kültürlenebilir. Çöl safarileri, golf, su parkları, tema parklarına giderek de doyasıya eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Burada her şey mevcuttur. Şimdi bu saydığımız yerleri gelin hep beraber inceleyelim. Şu an Uber'deyiz ve ilk durağımız olan Ferrari World Abu Dhabi'ye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım Ferrari'den başlayacağız gezimize.
Evet, Uber'den iniş yaptık arkadaşlar. Ferrari World'e hoş geldiniz. İçeriye giriş yapacağız. Ferrari World Abu Dhabi Yas Adası'nın üzerinde bulunan bir tema park arkadaşlar. Bu Yas Island, Yas Adası'nda tema parklar var. Başka üç dört tane daha tema park var. Onlardan da birkaçını daha ziyaret edeceğiz buradan sonra. Tema parklar serimiz başlıyor. İlk bölüm Ferrari World'den hepinize selamlar. Burası dünyada bulunan ilk Ferrari temalı park arkadaşlar ve iki bin on yılından beri dünyanın en hızlı hız treni olarak bilinen Ferrari Formula Rossa burada bulunmakta. Bu hız treni saatte iki yüz kırk kilometre hıza ulaşıyor arkadaşlar. Olamaz böyle bir şey. Bakalım birazdan cesaretimiz yeterse biz de bineceğiz. Şöyle bakın arkadaşlar, içeri girince şöyle hediyelik eşyacı var. Buraya geldik. Dolanıyoruz, bakınıyoruz. Ne var ne yok. Şöyle tişört bakacağım. Tişört almak istiyorum bir tane. İçeride şöyle bir araba var arkadaşlar. Çok güzel bir şeye benziyor. Neymiş bu, bakalım beraber. Kobra. Kobra Necdet. <laughs> Kobra Necdet. Oturmayın yazmışlar. Bu ne kardeşim? İngiltere'den mi getirdiniz bunu? Nereden getirdiniz? Abi bu Araplardaki altın düşkünlüğünü asla çözemiyorum. Adamların her şeyleri altın. Altın hastası, altın manyağı bunlar ya. Şuna bakın, her şey altın ya adamların. Evet, hediyelik eşyacıdan çıktık. Şimdi bizim öncelikle bilet almamız lazım. Biz bileti online'dan alamadık çünkü online'da hata verdi. Kartımıza okey vermedi online. Online'dan alsaydık yüzde onda indirim vardı. Bakalım, geldik şimdi buradan alacağız. Bilet nerede satılıyor onu da bilmiyoruz. Kasaya doğru ilerleyeceğiz şimdi, üst kata çıkacağız. Bakın arkadaşlar, burada böyle restoran bunların hepsi. Şurada yine hediyelik eşyacı. Starbucks var. Burada da bize ait bir yer var. Bosporus. Your Bridge to Turkey. Burada da bizim durağımız Ferrari World. Hadi gidelim bakalım. Ulan o bu değil de açlıktan da öldük ama bir şeyler de yememiz lazım. Önce gezip mi yesek, nasıl yapsak? Önce gezelim. Şurada bak Ferrari tişörtleri var arkadaşlar. Bakalım ne var ne yok. Şuradan bir şeyler alalım. İnşallah pahalı değildir vallahi. Kazıklamayın bizi ya. Ucuz bir şey almak istiyorum ben. İşte bu şapka ya. O şapka işte, istediğim şapka buydu benim. iki yüz.
Abi çok pahalı bunlar ya. Adamlar bir tişörtü üç yüz dirhem yazmış, üç yüz elli dirhem yazmış. Almadık maalesef. Yapacak bir şey yok. Pahalı. Ben o parayı vermem vallahi. Şimdi burada içeriye girelim bakalım. Şuradan biletlerimizi alalım. Şöyle arkadaşlar. İçeriye giriş yaptık. Bak şurada da sanki bir şeyler satıyorlar. Kıyafet miyafet. Abi şaka mı burası? Nasıl bir yer yaptınız siz böyle kardeşim ya? Evet. Ferrari Store var arkadaşlar. Ferrari Store'a girelim bakalım. Belki burada ucuza varsa alırız buradan. Evet, bakıyoruz. Kardeşim ben bu tişörtü üç yüz yirmi beş vermem. Vermem abi, vermem. üç yüz yetmiş beş. Abi şuna bakın. Ferrari Store'un manzarası. Şaka mı bu manzara kardeşim ya? Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz bunları ya? Çok güzel mekan yapmışlar. Evet bakın. Burada arabaların maketleri var. elli iki bin dokuz yüz dirhem diyor oğlum. Dalga mı geçiyorsunuz lan? Araba fiyatı oğlum bunlar. Şaka mı yapıyorsunuz oğlum? otuz bin dirhem diyor. otuz bin dirhem ne demek lan? Manyak mısınız oğlum lan? Bu araba altı yüz bin lira. Arkada altı yüz bin liraya satıyorlar şunu. Makara mı yapıyorsunuz kardeşim siz ya? Buradan çıkalım yoksa biz burada sıkıntıya gireceğiz. Yine şöyle bir Ferrari var arkadaşlar. Ne yapmışlar? Burada yine ufak tefek aksesuarlar. Burada arabanın Q R kodu, arabanın bilgileri var. Burada yine oyuncaklar çocuklar için, belki aksesuarcılar için alınabilecek şeyler. Dolanıyoruz, bakıyoruz. Burada yine aksesuarlar. Zaten Ferrari Store arkadaşlar burası. Burada aksesuardan bol ne olacak? Ferrari'ye dair her şey. Bakın yine aynı şekil kadın elbiseler, kadın tişörtleri, aksesuarları. Yani güzel şeyler var arkadaşlar ama biraz pahalı değil aslında. Normal fiyatlar ama yani işte burada giymek için de çok da bir gerek olduğunu ben zannetmiyorum açıkçası. yüz elli. Bunlar diğerlerine göre daha makul fiyatlar yani yüz elli, iki yüz yirmi beş.
Buradan biletli olanlar içeriye giriyor. Biz daha biletimizi almadık. Alacağız birazdan. Ne diyor? Bu araba şimdi Ferrari'nin hangi modeli oluyor? Portofino mu oluyordu bu? California T. Bu araba, bu araba arkadaşlar. Güzel araba. Umarım bir gün bize de böyle bir şey almak nasip olur yani inşallah. Şimdi içeriye girmeden önce karnımızı doyuracağız öncelikle. Bakın Ferrari sandviçleri var. Fiyatlar da normal. Kruvasanlar on dokuz, sandviçler otuz beş. Yani makul fiyatlar. Alalım bakalım. Dondurmaların güzelliği şaka mı arkadaşlar ya? Bu nasıl bir görüntü, bu nasıl bir güzelliktir ya? Biletimizi alıp içeriye girebiliriz şimdi. Kalabalık arkadaşlar, sıra bekliyoruz. Evet, biletleri aldık arkadaşlar. Tanesini üç yüz altmış ödedik bunların. Gidiyoruz içeriye doğru. Gidelim bakalım. Ne var ne yok. Warner Bros'u iptal ettik arkadaşlar. Buradan sonra diğer tema parklara da gidecektik. Zaman kalmıyor. Buradan sonra müzeye geçeceğiz. Oradan da akşam camiye gideceğiz inşallah. Bakalım, içeriye giriyoruz. İçeriye giriş yaptık arkadaşlar. Piyasadayız şu an. Bugün günlerden Ferrari arkadaşlar. Gezelim görelim. üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz T L'ye tekabül eden bir ücret ödediğiniz zaman buraya giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bizi karşılayan ilk araba Ferrari Monza olarak geçiyordu sanırım bu. Monza S P bir. Çok güzel araba be. Ama bu üç beş milyon eurosu var bunun. Çok para bunlar. Çok pahalı bunlar. Bizi aşar. Ama içerisi güzel. Çok güzel bir yer yapmışlar. Çok güzel bir tema park yapmışlar arkadaşlar. Devasa bir tema park. Şuraya bakın. Allah'ım ya Rabbim ya. Adamlar yapmışlar baba ya. Vallahi yapmışlar ya. Makinalara bak. Kayış gibi arabalar var yemin ediyorum var ya. Bu ne lan? İlk defa gördüm bu modeli. Aa, çok güzel model yapmışlar. Çok güzel araba yapmışlar. Daytona S P üç diyor ama bu yenilerinden herhalde. Bunu ilk defa görüyorum şu an. Çok güzel araba. Burada dışarıdan bak görebiliyor musunuz? Ters dönen bir şeyler var. Trenin rayları arkadaşlar. Ama bu, bu şu an aktif değil bakın. Bu yarıda bırakmışlar. Bu daha yapım aşamasında henüz. Şu taraftan gidersek bakalım burada ne var ne yok. Burada mekanlar var. Restoranlar, kafeler.
Çok güzel yerler arkadaşlar. Arkadaşlar burası çok farklı bir yer. Şu an burası ne bilmiyorum ama yani değişik bir ambiyans yarattı burası ya. Ulan Allah Allah. Çok farklı bir yere düştük bir anda ya. Sinema mı var burada, ne var? Girelim bakalım bir ya. Evet, içeriye doğru gidiyoruz. Bakalım ne var ne yok. Burası ne ya? Arkadaşlar burası dört boyutlu sinemaymış anladığımız kadarıyla. Buradan çıkış yapıyoruz. Zaten çok sıra var. Hiç bekleyemem onu. Günümü burada mahvedemem. Şimdi çıkıyoruz, dolanmaya devam. Evet, burada bakın şöyle çocuklar için yapılmış şeyler var. Oyuncak arabalar. Burada yine oyun oynayarak alabileceğiniz oyuncaklar, hediyelikler. Bakın arkadaşlar burada da yine aynı şekilde trenler, Ferrari'ler mevcut. Bunlara biniyorsunuz. Hız turu yapıyorsunuz. Ferrari uçak arkadaşlar. Burada da yine böyle dönembeçli, dolambaçlı dolambaçlı bir şeyler var. Oo, çok güzel bir yer yapmışlar. Svalbard mı neresi, nereye benzetmişler burayı? Portofino. Harbiden Portofino yapmışlar. Hmm, değişik bir ambiyans, değişik bir atmosfer yaratmışlar. Ha, aynen. Güzel bir şeyler yapmışlar ama. İnsanlar buralarda oturuyorlar böyle, bekleme alanları, bir şeyler içenler. Bak o tarafa da doğru gidiyor. O tarafta İtalya, Pisa Kulesi. Roma, Moma, öyle buraları İtalya yapmışlar. Burada böyle yine mekanın ortasından böyle trenler geliyor, gidiyor, geçiyor. Bir şeyler oluyor. Değişik bir ambiyans arkadaşlar. Çok güzel bir şeyler yapmışlar. Birazdan bakalım biz de binip eğer bindikten sonra çekebilirsek onları da göstereceğiz sizlere. Orası ne öyle? Aa, bak ezan okundu arkadaşlar. Burası şeriatla yönetilen bir yer olduğundan her yerde ezan duyabilirsiniz böyle. Yani tema parka bile gelseniz hoparlörden ezan yansıtılıyor. Go kart var. Ferrari go kartlara binebiliyorsunuz. Ezan eşliğinde. Burası ne acaba? Kıpkırmızı bir alan yapmışlar. Ha, oyun konsolları burası da.
Gaza. Samsun anlık. Gaza.
Samsun Anlık. Adalet Mahallesi'nde gaza.
Evet, burası çocuklar için yapılmış böyle oyun konsollarının olduğu oyun alanları arkadaşlar. Her yaştan, her kesimden insana hitap eden bir yer. İster çocuk olun, ister büyük olun fark etmez. Burada her türlü eğlence yapıp her türlü stresinizi atabilirsiniz. Yine burada çocuklar için oynama alanı yapmışlar. Tırman tırman aslanım benim, tırman. Düşme. Bakın aynı şekilde her yerde çocuklar için alanlar mevcut. Bayağı çocuk yeri yapmışlar ya burayı. Çocuklu aileler bu videoyu kaçırmasınlar. Çocuklarını buraya getirip bayağı bir eğlendirebilirler. Kendileri de aynı şekilde eğlenebilirler. Formula Rossa, the world's fastest coaster. Dünyanın en hızlı roller coaster arkadaşlar. Saatte iki yüz kırk kilometre hızla ulaşıyor bu. Lanet bir şey arkadaşlar. Saatte iki yüz kırk kilometre hız. altmış dakika beklemen lazım yarım binmek için. Evet arkadaşlar. Buna binmek için bir saat beklemeniz gerekiyor ve aşağıda şu an biniyorlar. Ekrandan yansıtıyorlar. Canlı yayınla izleyeceğiz şimdi onları. Bakalım ne kadar hızlı, ne kadar yavaş. Tren hareket etti arkadaşlar. Dünyanın en hızlı hız treni. Bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Çığlıklar yükseldi.
है है देखना है, लेकिन सब लोग ही रिजर्वेशन पे ही है। नहीं, हम लोग क्यू में नहीं गए अंदर, मेंटेनेंस के लिए बाहर है और बहुत लोग हैं वहाँ पर। रिजर्वेशन देखेंगे क्योंकि फोर थर्टी हमारा वहाँ पे है। हाँ, लेकिन फोर थर्टी वहाँ बुकिंग है, तो देख रहे हैं। फिर उसके बाद हाँ वो देख रहे हैं। नहीं नहीं, स्टार्टिंग का नहीं नहीं, वो सेशंस है ना वहाँ पे नहीं है।
Finito Carlito. Burada da Ferrari'nin şampiyon olmuş arabaları.
F bir. iki bin yılında şampiyon olmuş bu araba. iki bin üç. Ferrari World turumuz sona ermişti arkadaşlar. Ferrari dünyası gezimizi bitiriyoruz. Bir şeylere binmedik çünkü her şeyde çok sıra var. Buraya girdik, dolandık, gezdik, gördük. Sizlere gösterdik. Etraf çok güzel. Çocuklu ailelerin buraya gelmesini şiddetle tavsiye ediyoruz. Büyükler de kesinlikle gelmeli. Araba meraklıları, araba tutkunları etraftaki arabaları görebilirler. Biz beğendik. Sizin de beğeneceğinize eminiz ama dediğim gibi buraya geliyorsanız buraya bir gününüzü tamamen buraya ayıracaksınız ki buraya verdiğiniz parayı sonuna kadar değerlendirmiş olasınız. Çünkü her şeyde çok sıra var. Bir tane trene binseniz burada, en ufak bir şeye binseniz zaten kırk dakika bir saat sıra bekliyorsunuz. E, binişi süresi falan derken bir saat, yani hiç yoksa bir saat. Bir trene binsen bir saatin gidiyor. Binmedik bir şeye, dolandık, turumuzu tamamladık. Şimdi çıkış yapacağız arkadaşlar. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Gelecek bölümleri kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.